Eğlenceyi de ön plana çıkararak biraz da öğrenebileceği bir gün tasarlamıştık ve amacımıza da ulaştığımızı düşünüyorum etkinlik sonunda.
Etkinlik hem çok eğlenceli hem çok öğretici. Yosi Bey'in performansı, herkesi içine alması, herkesin öğrenerek eğlenmesi konusunda son derece başarılı.
Tabii bundan sonra bazen insan yaşarken birçok şeyi farkında olmadan yaşıyor. O farkındalıkla belki karşılaştığımız zorlukları ve yakaladığımız fırsatları bu DISC karakterleri çerçevesinde değerlendirmek her zaman işimize yarayacaktır diye düşünüyorum.
Günlük hayatımızda her zaman karşılaştığımız karakterleri çok daha detaylı bir şekilde öğrenmek bizim hayatımızı kolaylaştıracaktır. Herkese tavsiye ediyorum.